Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına buram buram meyve kokan çok lezzetli bir dondurma tarifi hazırladım. Yaklaşık 250'şer gram kadar frambuaz ve çileğim vardı. Bunları birazcık sertleşene kadar ortalama 1-1,5 saat kadar buzlukta dondurdum. Daha sonra sertleşmiş, birazcık donmuş meyvelerimi robottan geçiriyorum. Meyvelerin çok sert olmamasına özen gösterin. Çünkü makinede çekme işlemi yapacağımız için hem makinenize zarar verebilir hem de istediğimiz kıvamı elde edemeyebiliriz. Meyveleri robottan geçirirken bu şekilde hem makinenizi dinlendirmek için hem de ara ara büyük parçalar kalmışsa kontrol etmek için açıp karıştırabilirsiniz ve çekmeye devam edeceğiz. Tamamen tüm meyveler ezildiği zaman üzerine şekerini ilave ediyorum. Şekeri damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim hem frambuaz hem de çileklerim oldukça olgun olduğu için ve şekerli olduğu için bir su bardağını tam doldurmadım. Yaklaşık 2 kaşık kadar eksik bıraktım ve şekerle de meyvelerimi bu şekilde çekiyorum. Yalnız kıvamı bu şekilde olmayacak. Birazcık daha püre kıvamına getirmemiz lazım. Bunun için de süt kullanacağız. Meyvelerimin üzerine bir miktar süt ilave ediyorum ve tekrar robottan geçiriyorum. Kıvamı tam bir püre haline gelince süt eklemeyi bırakabilirsiniz. Şu şekilde hemen size yakından da kıvamını göstermek istiyorum. Ne çok koyu kıvamlı olacak ne de çok akışkan olması gerekiyor. Bu kıvam ideal olacaktır hazırladığınız meyve sosu için. Hazırladığım meyveli sosu yine buzluğa kaldırdım ve bu arada ben de diğer hazırlığıma devam ediyorum. Buzlukta 10-15 dakika kadar soğutmuş olduğum bir kabın içerisine soğuk krema ekliyorum. Kremanızın da soğuk olması son derece önemli ve kremayı çırpmaya başlıyorum. Makinenin yüksek devriyle çırpıyoruz ve adeta köpük köpük bulut gibi olana kadar kremamızı çırpmaya devam ediyoruz. Ara ara çırparken bu kenarlarını bir spatula yardımıyla içeriye doğru toparlamanızı tavsiye ederim. Hem çok daha pürüzsüz olacaktır hem de çok kolay toparlanacaktır krema bu şekilde.
Bir de küçük bir ayrıntı vereyim. Kremayı bu köpüksü kıvama ulaştıktan sonra çırpmaya devam ederseniz yapısında bozulma olacaktır. Yağlanmaya doğru gidecektir. O yüzden çok fazla çırpmayın. Bu kıvamı elde ettiyseniz, köpüksü yapıyı elde ettiyseniz çırpma işlemi yeterli demektir. Hazırladığımız kremanın üzerine yine soğuk buzlukta bekletmiş olduğumuz meyveli sosu boşaltıyorum. Meyveli sosu dilerseniz bu şekilde bir spatula yardımıyla kremanın köpüksü dokusunu söndürmeden karıştırarak birbirine yedirip dondurmanızı hazır hale getirebilirsiniz. Ya da makinenizin en düşük ayarıyla yine köpüksü yapıyı söndürmemeye çalışarak çırpabilirsiniz. Çırpma işlemini de çok uzun tutmayın. Malzemeler birbiriyle özleşince çırpmayı bırakabilirsiniz. Hazırladığım dondurma harcını genişçe bir buzluk kabına boşaltıyorum. Ben böyle geniş bir kap kullandım. Dilediğiniz kapta dondurmanızı hazırlayabilirsiniz. Çok daha çabuk olması için ve her tarafının eşit bir şekilde donabilmesi için böyle bir kap kullandım. Dondurmamı yaklaşık bir 45-50 dakika kadar buzlukta bıraktıktan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Benim dolabımın soğutma ayarı birazcık yüksek olduğu için kısa sürede çıkarıp karıştırmak istedim. Siz kendi dolabınızın ayarına göre karıştırma işleminin süresini ayarlayabilirsiniz. Dondurmanın kenarları çok daha çabuk donacaktır ve ortası birazcık daha geç donacaktır. Eşit bir şekilde her tarafının buzlanma olmadan donması için, dondurma kıvamını alması için arada bir bu şekilde karıştırma işlemi yapmamız gerekiyor. Dilerseniz çatalla karıştırıp bu şekilde bırakabilirsiniz ya da daha yoğun bir kıvamı olsun, pürüzsüz bir kıvamı olsun diyorsanız da bu şekilde makineden geçirebilirsiniz. Dondurmamı tekrar buzluğa atmıştım ve yine 45-50 dakika arasında olacak şekilde çıkardım. Yine karıştırıyorum. Kıvam almış birazcık daha gördüğünüz gibi.
Eğer sadece çatalla karıştırma işlemini yapacaksanız son bir kez üçüncü bir defa daha çırpmanızı, karıştırmanızı tavsiye ederim. Ben makineden geçirdiğim için bu iki karıştırma benim dondurmamın kıvam almasına yeterli olacaktır. Yani tekrar bir karıştırma yapmıyorum. Son halini vereceğim ve buzlukta 5-6 saat kadar donmaya bırakacağım dondurmamı. Dondurmamı dolaba kaldırmadan son aşamada birazcık da evdekilerin isteği üzerine damla çikolata ilave ettim. Bu şekilde çikolatalarımı dondurmama karıştırdım ama üst kısmında kalmasını istedim. Tabanlarına kadar yaymadım çikolataları. Artık dondurmam son halini almaya hazır. Kapağını kapatıyorum ve buzlukta beklemeye bırakıyorum. Benim dondurmam bir gece dolapta bekledi ve son halini, kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Hem tat olarak hem de kıvam olarak hazır aldığımız paketli dondurmaların lezzetinde ve kıvamında oluyor bu hazırladığımız dondurma. Karıştırma işlemi yaptığımız için herhangi bir donma, buzlanma kesinlikle olmuyor. Tamamen dondurma kıvamında ve lezzetinde oluyor. Ben bugün pembe pembe çilekli ve frambuazlı bir dondurma hazırladım. Siz dilerseniz başkaca meyveleri kullanarak veya sadece çikolatayla da bu dondurmayı hazırlayabilirsiniz. Eğer süt kokulu buram buram eski dondurmaları arıyorsanız da birkaç gün sonra onu da paylaşımını yapacağım. Hakiki dondurma yapacağım evde. Onun da tarifini paylaştığım zaman mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.